Bahçeye git baksana. Bahçe var herhalde arka tarafta, oraya daldı ya.
Felaket yanmaya başladı.
Bahçe var.
Burası abi havaya fişek attı.
Burada oturup piknik alandaydık. Karşıda havai fişek attılar. Havai fişek zaten gördüğünüz gibi patlattıktan sonra buradan yangın çıkmaya başladı. İşte aradık, itfaiyeci arkadaşlar gelmiş, şu anda müdahale ediyorlar. Bir tabiat parkı var zaten. Hayvanat bahçesi var o kısmında. Yani bildiğimiz kadarıyla bu bilgimiz bu. Biz de aynı şekilde izliyorduk. Havai fişekten dolayı yangın çıktı zaten. Orada herhalde kuru otla falan var. Ondan dolayı tutuştu. Havai fişeğin çocukların korkmamasına sebep de oluyor. Yani biz bu tür şeyleri istemiyoruz işin doğrusu. Düğünlerde olsun, herhangi ne olursa olsun bu doğru bir şey değil. Biz bunlara karşı istemiyoruz. Yere de denk gelebilir, içimize de gelebilir o havai fişek. Yani gördüğünüz gibi alan belli zaten. Şu an ateşin olduğu belli. Havai fişek zaten bir sefer sakıncalı bir şey. Can kaybına da sebebiyet gösterebilir. Her türlü bir sakıncası vardır. Yani bunun şakası yok. Düğünlerde olsun, özel şeylerde olsun. Bu türlere bak nelere sebep oluyor zaten. Satılması da doğru değil, atılması da doğru değil. Zaten sonucu da belli. Bundan dolayı biz de rahatsızız. Vatandaşlarımız da bundan dolayı biraz duyarlı olsun. Sesleniyoruz yetkililerimize. Bunun satışını da yasaklasın, atılmasını da yasaklasın. Hakikaten doğru bir şey değil. Herkes de bundan dolayı sıkıntı çekebilir.